Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamen beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı isteyen arkadaşlar. Önce kahveyle güzel bir açılım yapacağım. Genel bir açılım. Sonrasında tarotlarla da aklınızdaki kişiye sorular soracağız. Hadi bakalım sevgili oğlaklar, şansınız, nasibiniz, kısmetiniz, bereketiniz bol olsun. Neyse halimiz o çıksın falımız dedik ve fincanımızı açtık. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, ay ve güneş burcu Oğlak olan sevgili kardeşlerim. Şimdi Oğlak burçları, hızlı ve acil alacağınız bir haber var arkadaşlar. Nereden, kimden bilmiyorum ama dışarıdan bir haber. Yani bu yurt içi, yurt dışı bağlantılı bir işte olabilir. Uzun zamandır beklediğiniz bir haber de olabilir. Uğruna savaş verdiğiniz, mücadele ettiğiniz ve sonunda nihayet bu haber geldiği zaman oh be dediğiniz bir dönemden bahsedeyim. Sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar, zor zamanlardan geçmişsiniz ve hala da geçmeye devam ediyorsunuz. Ama unutmayın ki zorluklardan sonra illa ki kolaylıkla bir başarı elde edeceksiniz. İki başlı kaplumbağa çıkmış arkadaşlarım. Yani bir yerden bir yere taşınma, bir ev sorunu ya da evin içerisindeki sorunlarla alakalı bir mücadeleniz de olabilir. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ben şu kameramı biraz öne iteyim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi mücadele verirsiniz. Yani evin içerisindeki sorunları artık böyle dışarıya yansıtmamak, kimseyle görüşmemek, konuşmamak, kimsenin etlisine sütlüsüne karışmamak gibi gibi kararlar almışsınız. Ama size yanlış yapan ve sizi ikilemde bırakan insanlar var. Bu insanları siz benden iyi tanıyorsunuz. Konuştuğunuz, görüştüğünüz, sürekli böyle çay kahve birbirinize ısmarladığınız insanlardan bahsediyorum. Artık bu insanlardan kurtulma vakti gelmiş diye düşünüyorum sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Onun haricinde Birisi gitmeyi kafaya koymuş. Gitmeyi kafaya koymuş. Yani siz ne yaparsanız yapın bu kişi gitmek istiyor. Nereye gitmek istiyor biliyor musunuz? Sanki böyle var ya başka bir şehirde yaşamaya, başka bir ülkeye göç etmeye, başka bir şehirde çalışma gibi gibi de olabilir. Yani netice itibariyle gitmeyi kafaya koymuş. Şimdi siz de bu kadar mücadele vermişsiniz ya, emeğiniz var. Hani kendi kendinize değilsiniz ki ben bu kadar mücadele ettim ama bu hala gitmenin derdinde. Kendi kendinize diyeceksiniz. Gideceksen git, ne halin varsa gör. Yani sen zaten gitmeyi kafaya koymuşsan benim senin önünde durmam, sana yalvarmam, yakarmam hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Netice itibariyle sen istediğin şeyi zaten yapacaksın. En iyisi git de gözüm seni görmesin. Böyle bir konuşma geçecek aranızda. Onun haricinde üstü kapanan mevzular. Tek başınıza mücadele edirsiniz. Tek başınıza. Bakın resmen iki büklüm olmuşsunuz da diyebilirim arkadaşlar. Resmen iki büklüm. Yani o kadar çok zorlu bir dönemden geçmişsiniz ki ve hala da geçiyorsunuz ki kimin iyi, kimin kötü olduğunu kestiremişsiniz. Artık evinizin içerisinde kendi gölgenizden bile şüphe duyar hale gelmişsiniz. Bu da sizin yaşadıklarınızdan olmuş. Yani sanki böyle kendinizi köşeye sıkışmış, sanki böyle bir konuyla alakalı vicdan azabı çekisiniz ve kurtulamışsınız. Yani bir destek bekliyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir destek bekliyorsunuz. Eğer bu destek size gelirse bu sıkıntıları alt edeceğinizi de söyleyebilirim. Ayrı ayrı problemlerin olduğu bir dönemde. Yani öyle bir hamle yapacaksan ki bütün dikkatleri kendi üstüne çekeceksin. Yani bu senin etrafındaki insanlar kim olursa olsun öyle bir hamle yapacaksan ki özellikle bunaldığın konuda bir ferahlaman var. Ve onun haricinde yüreğin sanki bir anda bayram havası. Kendi kendine diyeceksin ki acaba bana sihirli bir değnek mi değdi? Yani böyle de hissedebilirsen sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Destek göreceksen. Özellikle Aslan ya da Başak Burcu bir arkadaşından destek göreceksen. Bu kişi sana destek verecek ve bunun desteğiyle beraber bazı şeylerin artık yerine oturması gerekiyordu. Yani bu destek nedir? Belki seninle konuşacak, görüşecek, sana bir akıl verecek, bir fikir verecek vesaire vesaire. Ve bunlardan sonra, bu konuşmalardan, bu destekten sonra sen anlayacaksan ki eğriyi doğru, yani sapla samanı ayırma zamanı da diyebiliriz arkadaşlar. İş yerinde çalışan arkadaşlarım, Uzun zamandan beridir maalesef ki hakkınızı alamıyorsunuz. Yani hakkınızı alamama gibi de bir de üstüne sanki böyle bu işten çıkartılmanızı istiyorlar. Böyle bir belge mi verdiler elinize, imzalayın, çıkın. İşte biz yavaş yavaş herkesi çıkartıyoruz gibilerinden. Aslında kimseyi çıkartmıyorlar. Senin çıkman için fitne veren iki kişi var. Bu iki kişi de sen zaten biliyorsun. Düne kadar iki çift lafın belini kıralım dediğin insanlardan biri bunlar. Şimdi ne yapacaksın arkadaşım? Eğer ki sen alın terini alamıyorsan ve sürekli pişman oluyorsan, sürekli birilerine güvenmekten vazgeçemiyorsan arkadaşım, artık iki çift lafın belini kırmak yerine iki çift laf söyleyip yolunu değiştirmen gerekiyor Oğlak Burcu arkadaşım. Çaresiz kalıp ağlamak hiç kimseye bir fayda vermiyor arkadaşlar. Boş yere oturup kös kös ağlama. Sorunu araştır. Bu sorun neydi? Ben niye işimden oluyorum? Sebep neydi? Bununla bağlantılı bir resmi bayraklı yere gidiyorsun arkadaşım. Ve burada karşındaki avukatı görüyor musun? Buna bir bir anlatıyorsun ve bunlar da senin haklarındır. Ve bu hakları alacaksın arkadaşım. Ama birazcık sabretmen gerekiyor. Bazı arkadaşlarım bir sürü teklif almışsınız. Hani örneğin aynı iş yeri, aynı patron ama bu patronun sanki böyle 2-3 tane iş yeri var. Ayrı ayrı yerlerde. Sanki sizi bir yere transfer etmek istiyor arkadaşım. Yani size diyebilir ki mesela sen burada iyiydin. Bu başarıların devamını öbür tarafta göster. Öbür tarafta sana ihtiyacımız var gibilerinden. Gidip gitmeme konusunda kararsız kalacaksın. Gitsem mi gitmesem mi? Son kararı vereceksin. Bence gidiyorsun arkadaşım. Çünkü gidişin görünüyor. Onun haricinde gittikten sonra artık seninle uğraşan yobazlar var ya, şöyle çitrafilli böyle çengefilli insanlar var. Artık sen bu insanlara bir söz söyleme olasılığı yakalayacaksın. Yani bir nevi nispet yapıyorsun da diyeceksin. Yani yapacaksın arkadaşım. Onun haricinde hedefleri büyük olan arkadaşlarım, hedeflerinize gittiğiniz yolda ayağınıza her ne kadar da çelme takan olursa, sizi yerle yeksan etmeye çalışan olursa siz inancınıza göre doğru yolculuk yapın. Tamam, zor zamanlardan geçebilirsiniz. Bir dönem depresyon yaşamış olabilirsiniz. Ama aile desteğiyle, kendi desteğinizle, sevdiklerinizin desteğiyle uğraştığınız maddi ya da manevi konuda bir ferahlığa ulaşacaksınız. Her şeyin güzel olacağına inanırsanız başarırsınız. Yani bu da ne demektir? Kendi kendine inanırsan başarırsın ama başarırken de hırs yapma. Eğer hırs yaparsan pişman olursun sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Güçleneceksin.
Gücünü belli edeceksin. Çünkü senin hedefin büyük. Hedefin büyük. Hedeflerinin büyük olduğu bu dönemde artık senin kalbini sızlatacak kimse kalmayacak. Çünkü ilahi adalet tecelli edecek ve sen hakkın olanı er ya da geç alacaksın sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Aranızda bazı arkadaşlarım günübirlik gidip geldiğiniz yolda, alışveriş yaptığınız yerde, AVM'de, merkezlerde, şurada burada sürekli aynı kişiyle karşılaşıyorsunuz. Kendi kendinize diyorsunuz bu bir tesadüf müdür, mucize midir? Tesadüf diye bir şey yoktur. Mucizedir arkadaşlar. Eğer ki bir insan sürekli senin karşına çıkıyorsa, sen de bekarsın, o da bekardır. Neden olmasın? Yani neden olmasın? Olmaması için bir şey mi var arkadaşım? Hayır. Neden olmasın? Olabilir. Bu insan sana bir teklif gönderebilir. Biri ya da birilerinin vasıtasıyla sana bir teklif gönderebilir. Ve sen bu teklifi aldıktan sonra bir düşüneceksin. Bir düşünme moduna gireceksin. Kabul etsem mi etmesem mi gibilerinden. Biraz da kararsız kalabilirsin. Sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bir de tabağımızdan destek alalım. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. Bu da senin tabağının içi. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şöyle söyleyeceğim. Planlarına doğru yönelik. Yani bir takım planların var. Sürekli sürekli sen konuşuluyorsun etrafta. Senin kurduğun planlar konuşuluyor. Yani sanki birileri senin bir şey sakladığını ve sonunda hamleni yapacağını ve bu hamleyle beraber zirveye çıkacağını biliyorlar. Bunu bilen insanlar sürekli senin yanında yer alacaktır. Bilmeyen insanlar da senin etrafında olmayacaktır. Bu hafta senin haftandır diyebilirim. Özellikle senin emeğinle eğlenen insanlar var. Ve sen bu insanların artık senin emeğinle eğlenmesi değil de herkesin kendi hak ettiği bir dönemden geçmesini istiyorsun. Kısa kısa yolların var. Aynı anda da uzun yolların var. 3 rakamı çıkmış. Üçlü geçen bir dönemde bir yolculuk yapabilirsin. Ya tek başına ya da evladınla ya da çok sevdiğin bir arkadaşınla. Sana bir yolculuk görünüyor. Evlenecek olan iki tane çocuğu olan bir kadın var. İki çocuğu var. Artık ikisi erkek midir, ikisi kız mıdır bilmiyorum. Bu hafta biraz böyle düğün dernek işleriyle, isteme işleriyle, işte alışverişlerle, şunlarla buralarla yoğun bir hafta geçeceğinizi söyleyebilirim. Başkasının derdi artık seni yormadı mı? Herkese koşuyorsun. Pes etmeden yoluna devam ediyorsun. Kimin ihtiyacı varsa, kimin böyle hani kendi eşinin kendi eşiyle sorun yaşayan mı desem, evlatlarıyla sorun yaşayan mı desem, iş yerinde sorun yaşayan mı? Sanki böyle var ya, sen limansın, herkes gemiyi getirip seni yanında bırakıyor. Ve bence ne yapman gerekiyor biliyor musun arkadaşım?
Herkese koştuğun bir dönemde eğer ki kimse sana koşmuyorsa, kimse senin yanında yoksa sen de artık koşmamayı öğreneceksin. Öğreneceksin ya. Bir de aranızda ikiz alevi gibi olan arkadaşlarım var. Ruh eşinizi mi buldunuz? Yani bu kişiden size ödüller var, hediyeler var. Müjdemi isterim arkadaşlar. Bir de canınızı sıkan insanlarla bir yüzleşmeniz gerekiyor. Özellikle bir dönem yatırım yaptığınız ve sizi bu yatırıma sürükleyen, sizi bu yatırıma maruz bırakan insanlar, yani sürekli şunu yap, bunu yap, onu yap diyen insanlardan bir tanesi. Artık bunlarla bir yüzleşmeniz var ve artık yatırımları da kendi bildiğiniz yönde yapacaksınız da diyebilirim. Eskiyi hatırlamak size hiçbir şey kazandırmaz. Eskiyi hatırlayıp kendinizi cezalandırmak yerine eskiyi unutun, yeniye odaklanın. Aranızda telefon bekleyen arkadaşlarım varsa telefonunuz geliyor. Ve çok güzel bir telefon alıyorsunuz arkadaşlarım. Yani bu telefon diyebilirim ki sizin hayatınızın yönünü de değiştirebilir sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Sapla samanı ayırma zamanı demiştik zaten sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kameramızı ilerlettik. Sembolümüzü de atalım. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle alakalı neler düşünüyor. Bakalım. Bu kişiyle bir dönem ihanet mi yaşadınız? Sizi aldattığını mı hissettiniz? Ve bu konuda çaresiz mi kaldınız? Ama siz aynı anda bu kişiyi seviyorsunuz. Çok seviyorsunuz. Öyle böyle değil. Sizin sevginiz o kadar güzel bir sevgi ki yani size ihanet etmesi veyahut da size yalan söylemesi, yanlış söylemesi, sizi bir dönem yalnızlığa itmesi, sizi yalnız bırakması, arkasını dönüp çıkması, gitmesi gibi gibi. Ama bu kişiyi seviyorsunuz. Sevgi bağlarınız çok güçlü. Bu kişiye karşı çok büyük bir sevginiz var da diyebilirim sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Devam edelim arkadaşlar. Bu kişinin ailesinden babası, abisi, anası, danası, her kimse. Bunlar seni seviyor aslında. Senin masum olduğuna, artık beni izleyenimin cinsiyetine göre değişir. Artık bayan mı erkek mi bilmiyorum. Sanki böyle var ya, bu aile diyor ki eğer bu kız ya da bu adam diyelim ki kızdır. Yani bu aile diyor ki bu kız bizim oğlumuzu alırsa tepeden tırnağa değiştirecek. Bu bizim oğlumuz da bu kız sayesinde yükselecek. Bu kız sayesinde adam olacak. Belki yaptığı hatalardan vazgeçecek vesaire vesaire. Yani demem o ki bu aile sizi gerçekten düşünüyor. Hani siz belki partnerinizle sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Yani adam sizi aldatmış olabilir. Bunu da yakalamışsınız. Ama sevginizden de ödün vermemişsiniz.
Hani bir düşünceye dalmış olabilirsiniz, biraz beklemiş olabilirsiniz ama bu bekleyiş bence size kazandıracak. Ama hırs yapmayın. Sizi ayırmaya çalışan insanlar var. Sizi birbirinizden uzaklaştırmaya çalışan insanlar var. Sürekli bu insanın basiretsiz olduğunu, nasipsiz ve kısmetsiz olduğunu, sizin ona bağlandığınızı ama onun sizi istemediğini ve istemediği halde de sizinle ikilemde kaldığını, bu tarz konuşmalar, yani etrafınızdaki insanlar bu tarz konuşmalar yapıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu kişiyle tamam mı, devam mı? Öncelikle buna karar vermeniz gerekiyor. Beni dinlerseniz kimsenin lafıyla oturup kalkmayın, hırs yapmayın. Hırs yaparsanız kaybedersiniz arkadaşlar. Kaybetmeyi de istemezsiniz. Hele ki böyle bir dönemde. Sevdiğiniz bir insan, değer verdiğiniz bir insan tamam bir hata yapmış olabilir ama affedilmeyecek bir hata değil. Ve siz ona tutkuyla, arzuyla bağlısınız. Bir dönem kaçmış olabilirsiniz. Bir dönem yalanlarını yakalamış olabilirsiniz. Bir dönem ikilemde kalmış olabilirsiniz ama netice itibariyle bu kişi sizin kaderiniz. Ne yapsanız da ne etseniz de kaçamıyorsunuz arkadaşlar. Kaçamadığınız takdirde de artık teslim olmanız gerekiyor. Teslim olmak nedir? Yani seviyorsan, eğer yaptığı hatayı görmezden geliyorsan başka bir şey düşünmeyeceksin. Kimseyi düşünmeyeceksin, kendine bakacaksın ve kendine odaklanacaksın. Kendine odaklandığın bu dönemde başaran sen olursun. Hele şu etrafındaki insanlar var ya, çok konuşan ve boş konuşan insanlar. Özellikle bu dönemde bunlara dikkat etmen gerekiyor da diyebilirim. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşım. Bu kişiden mi, ailesinden mi, kimden mi bilmiyorum. Beklediğin haber her neyse nihayetinde geliyor. Güzel bir haber bekliyorsun. İsteme gibi, söz, nişan, düğün tarihleri gibi vesaire vesaire. Neyi bekliyorsan bu haber sana gelecektir. Ve sen de bu videoyu beğendiysen yorum kısmında aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz de benim hayrıma olacaktır. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.